Sayın seyirciler, küresel iklim değişikliğinin oluşturduğu en önemli riskler arasında hava kirliliği ve neden olduğu sorunlar var. Uzmanların uyarısına göre 100 yıllık süreçte hava kirliliğinde her yıl yeni rekor seviyeye geliyoruz. Atmosferdeki kırmızı çizgisindeki karbondioksit seviyesi de çoktan alışılmış durumda.
Kusursuz bir dünyada yaşıyoruz. 4,5 milyar yaşında olan gezegende 8 milyon canlı türü yaşıyor ve uzmanlar bu canlıların küçük bir kısmını tanıyıp inceleyebildi. Toplam 7 kıta ve 206 ülkeye dağılan bu olağanüstü canlı varlıkları ve muazzam doğa güzellikleri içerisinde bulunduran dünya, bugün insan eliyle oluşan büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Zira atmosferdeki karbondioksit miktarı bu yıl insanlığın ortaya çıkışından beri kaydedilen en yüksek seviyede. Yapılan son ölçümlerde atmosferdeki karbondioksit seviyesi milyonda 420 ppm seviyesine çıktı ve daha önce kaydedilen 415 ppm oranını aştı. Uzmanlarsa dünya genelinde 1 milyar insanın hava kirliliğine maruz kalması nedeniyle erken ölüm riskiyle karşı karşıya bulunduğuna dikkat çekiyor. Hava kirliliğinde karnesi kötü ülkelerin başında ise Türkiye'de geliyor. Ülkedeki hava kirliliğinin başlangıcı ise 1980'lerin başına kadar uzanıyor. Öyle ki 1980-1990 arası ısıtma ve sanayide kalitesiz kömür kullanılması sonucu dramatik hava kirliliği olayları yaşanmış. Kükürdioksit ve partikül madde konsantrasyonları şiddetli yüksek basınç alanının da etkisiyle rekor seviyelere ulaşmıştı. 17-18 Ocak 1993 tarihinde İstanbul'daki kükürdioksit oranı 24 saatlik ortalamada 4070 mikrogram metreküp, partikül madde ise 2662 mikrogram metreküp olarak ölçülürken bu oran dünyada ölçülen en yüksek kirlilik olarak kayıtlara geçmişti. Partikül madde 10 kirliliğinde 2000'lerin başından itibaren doğalgaz kullanımının artmasıyla düşme eğrisi gösterse de 2012'den sonra artış trendi yeniden gündeme geldi. Hava kirliliğinin en az deprem kadar riskli bir konu olduğunun altını çizen bilim dünyası ise meteorolojik şartların hava kalitesini etkilediğine ısrarla dikkat çekiyor.